Ünlü oyuncu Nesrin Cavadzade, sosyal medyada sürekli gündem olmayı başaran ünlülerden birisi. Zaman zaman verdiği hoş pozlarla gündem olan oyuncu, bazen de rol aldığı yapımlarla gündemde yerini alıyor. Yasak Elma dizisinde dört sezon bulunan ve Şahika karakterini büyük bir başarıyla canlandıran oyuncu, bu sezon ise Üç Kuruş isimli Show T V dizisinde Bahar karakterine hayat verdi. Oyuncunun finalden önce diziden ayrılacağı da ortaya çıktı. yirmi dört bölümü yayınlanan ve geriye dört bölüm kalan Üç Kuruş'un dokuz Mayıs'ta ekrana gelecek olan yirmi beşinci bölümünde Bahar karakterinin vedasını izleyeceksiniz. Üç Kuruş dizisindeki çekimlerini tamamlayan oyuncu, şimdi yeni projeleri bekliyor. Hayranları ise sosyal medyadan oyuncuya bu sezon ekranda çok az göründüğü eleştirisinde bulundu. Nesrin Cavadzade de bu eleştirileri haklı buluyor. Ancak bu tercih dizinin yapımcısı ya da senaristinin değil, bizzat ünlü oyuncu hikayede az görünmek istediği için böyle bir yol izlendi. Oyuncu, Üç Kuruş dizisinde neden az göründüğünü şu sözlerle ifade etti. Belki bu sezon beklentilerini tam olarak karşılayamadım, az oldum, az çalıştım, az göründüm projede. Ama biraz kişisel bir tercihti. Yapımcının, projenin, sevgili ekibimin hiçbir suçu yok. Tamamen benim kedilerimin hasta bakıcısına dönüşmüş olmam ile ilgili bir şeydi. Kedilerim ihtiyar. Üç kedim var, on altı yaşındalar. Onlara bakmaktan pek çalışamadım. Böyle bir sezon oldu. Gelecek sene daha çok bakıcıları olur, daha çok çalışırım inşallah. Oyuncu yeni projeler konusunda ise kedilerinin durumuna göre karar alacağını da bu sözleriyle anlatmış oldu.